Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde altı katlı bir binanın ikinci katında evde kimsenin olmadığı sırada çıkan yangın mahalle halkının desteğiyle itfaiye ekiplerince yapılan çalışmayla söndürüldü.
Yangın akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Cengiz Topel Mahallesi 96. sokakta bulunan 6 katlı Erol Apartmanı'nın ikinci katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 6 katlı apartmanın ikinci katında kimsenin olmadığı sırada yangın çıktı. Dairenin balkonundan çıkan dumanları fark eden komşular durumu itfaiyeye bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri dairenin kapısını kırarak içeriye girdi. Bunun üzerine komşular ve itfaiye erleri yangının çıktığı eve hortumlar ve yangın tüpleriyle müdahale etti. Yangın kısa sürede söndürülürken oturma odasında hasar meydana geldi.